رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.
Selam dostlar, ben Lazy kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Dostlarım, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize ortaya çıkanını ve kasmalarınızı önleyebilirsiniz ve nasıl F P S'inizi arttırabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Videonun başında mükemmel bir şekilde F P S'iniz artacaktır ve mükemmel bir oyun performansı alabileceksiniz dostlarım. Videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin ki anlayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız da çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bakalım arkadaşlar, bir hafta içerisinde bu videonun beğenmelerini beş yüze ulaştırabilecek miyiz? Zor ama imkansız değil dostlarım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aşağıdan videoyu beğene tıklayın dostlarım. Adamın dibisiniz. Şimdi dostlarım, bu videoda göstereceğim hiçbir şey hile odaklı falan değildir. Sadece F P S odaklıdır. Haberiniz olsun. Bu videoyu arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, dostlarınıza da paylaşmayı unutmayın. Biliyorsunuz bilgi arkadaşlar paylaştıkça artan bir hazinedir. Haberiniz olsun. Bunu da hatırlatmak istedim dostlarım. Şimdi dostlarım, videoyu uzatmak istemiyorum. İyi izleyin. Arkanıza yaslanın dostlarım ve videoyu benimle birlikte sonuna kadar izleyin dostlarım. Şimdi sizlere bu videonun açıklamasında dostlarım ya da yorumlar arkasında bir tane dosya linki verdim. Tıklıyorsunuz dostlarım. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt arkadaşlar linkin içine atıyor. Attıktan sonra burada arkadaşlar bağlantıya gitmek için tıklayın var. Tıklıyorsunuz ve bizleri buraya atacaktır arkadaşlar. Burada bizleri üç tane şart karşılıyor arkadaşlar. Bu üç tane şartı yerine getirdikten sonra bir tane dosya indireceğiz ve o dosyayı kuracağız ve F P S'imiz, F P S'imiz artacak dostlarım. Şimdi izleyin. Dikkatlice izleyin. İleri sarmadan izleyin. Burada arkadaşlar kanala abone ol var. Birinci kanala abone ol'a tıklıyoruz. Bizleri YouTube kanalımıza atacaktır dostlarım. Bakın attım. Geldi YouTube kanalımıza. Buradan kanala abone olup arkadaşlar bildirimi tüm olarak ayarlıyoruz. Ayarladık mı? Tekrardan siteye dönüyoruz arkadaşlar. Siteye döndük arkadaşlar. Döndükten sonra gördüğünüz gibi birinci şartımız yerine getirildi. Bakın yeşil tik işareti oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci kanala abone ol'a tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bizleri ikinci kanalımıza attı. Buradan kanala abone olup bildirimi tümü olarak ayarlıyorsunuz. Ve şu an izlediğiniz bu videoyu arkadaşlar beğeniyorsunuz. Sonra tekrardan siteye dönüyoruz. Siteye tekrardan döndükten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci şartımız da yeşil oldu. Yeşil tik işareti geldi gördüğünüz gibi. Sadece bir şartımız geldi. Buradan Telegram'a katılına tıklıyoruz arkadaşlar ve bizleri direkt Telegram kanalımıza atıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan Telegram'a katıla tıklıyoruz arkadaşlar ve Telegram kanalımıza katıyoruz. Ve buradan sesi aç falan vardır. Büyük ihtimalle bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar ve direkt Telegram kanalımıza arkadaşlar katılıyorsunuz. Katıldıktan hemen sonra tekrardan siteye dönüyoruz. Siteye döndükten hemen sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde üç tane şartımızı da yerine getirdik ve buradan arkadaşlar şartlarımız bitti. Buradan bağlantınızı alına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da bağlantınıza gidine tıklıyoruz ve bizleri buraya attı arkadaşlar. Burada da bir saniye bekliyoruz ve direkt linkimize gidiyoruz. Şimdi iki, bir, sıfır dedikten sonra linke de basıp geri şuna basıyoruz. Sonra tekrardan linke de basıyoruz ve bizleri direkt mediafire nokta com sitesine attı.
Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi P U B G Mobile kasma sorunun çözümü F P S arttırma diye bir tane dosya çıktı. Buradan dosyayı indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten hemen sonra ZArchiver uygulamasını açıyoruz. Hemen geliyorum, açıyorum. Arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açtık. Gördüğünüz gibi ZArchiver uygulamasını Google'dan ya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi geldik arkadaşlar. Dosyayı indirdik. Ne yapacağız? Burada Download var. Download'a bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz dosya direkt karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmıyorsunuz buradan. Sadece indirdiğimiz dosyanın üzerine tıklıyorsunuz. Buraya çıkarta basıyorsunuz. Çıkarta bastıktan sonra direkt, direkt yukarıdan arkadaşlar bir tane klasör çıktı. Kasmanın sorunun çözümü F P S arttırma. Çıkan klasöre tıklıyorsunuz. Bakın burada, burada dostlarım iki tane seçenek var. altmış F P S ve doksan F P S. Cihazınız çok iyiyse arkadaşlar doksan, doksan F P S seçiyorsunuz. Böyle orta derecede ise altmış seçiyorsunuz. Hesaplarsanız e, yani cihazınız güzel mi değil mi ona göre bir seçenek seçiyorsunuz. Ama ben genelde altmış seçiyorum. altmışa tıkladım. Aktif hesaba tıklıyorum. Basılı tutuyorum elimi. Parmağımı basılı tuttuktan sonra kopyala tıklıyorum dostlarım. Sonra yukarıdan hemen cihaz adasına basıyorum. Android Data. En aşağı geliyoruz dostlarım. Buradan com nokta engine nokta ig Files U E dört Game Shadow Tracker Shadow Tracker Save it. Buraya da arkadaşlar gelip Save Games'i buluyoruz. Nerede? Bakın burada Save Games. Tıklıyoruz dostlarım ve kopyaladığımız dosyayı buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırıp tüm dosyayı uygula ve değiştire basıyoruz dostlarım ve bitti. Buraya yapıştırdıktan sonra gidip kendinize oyunun keyfini çıkarabilirsiniz dostlarım. Ayarlarınız değişirse, yani kontrolleriniz değişirse eski haline getirebilirsiniz ama grafiklerle oynamayın dostlarım. Yani dosya etkisini göstersin diye. Herhangi bir ban riski yoktur dostlarım. Sadece F P S odaklı bir şey, anladınız mı? Yani herhangi bir korkunuz falan olmasın. Aşağıdan videoyu beğenin dostlarım. Bir hafta içerisinde inşallah beş yüz beğenmeyi geçeriz. beş yüz beğenmeyi geçersek yeni video inşallah gelecektir dostlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.
Zor.
صلوا على النبي.